Biliyorsunuz buradaki vatandaşların şeyi de e, oyu da e, bu, bu kütüğün oluşturulmasının teknik olarak baktığımız zaman bir bölgeye aktarılmadığı için, yani mesela misal İstanbul'a aktarılmıyor bu. E, burada yurt dışında oy kullanan insanların oyları e, şeye aktarılmıyor, e, Ankara'ya aktarılmıyor. Bütün Türkiye'ye yapılan oranlamaya göre, bulunan e, pay paydaya göre dağıtılıyor. Hepsine toplanıyor. O e, dağıtıldığı için bütün Türkiye'ye e, böyle bir şey de oluşturulması lazım değil. Yani özel bir yurt dışında işte e, hani bazıları öyle düşünüyorlar. Diyorlar ki işte, işte Köln'de kimler yaşıyor mesela? Köln'ün seçim listesi gibi bir mantıkla bakıyorlar. Yurt dışının hepsi bir kabul edildiği için, e, kütüğünün hepsi bir e, kabul edildiği için, tek kabul edildiği için e, bu konuyla ilgili bir sıkıntı yok. Hepsiyle ilgili zaten bir tane de seçim kurulu yetkili. Ankara İl e, Seçim Kurulu'na bağlı ilçe seçim kurulu. Bunun tabi sayısı da artırılabiliyor. Hani e, biliyorsunuz Ankara'da yurt dışı seçim kurulu oluşturuldu mesela diyelim. Bir tane hakim ve onun çevresinde oluşan üyelerin belki yeterli gelmesi söz konusu olamaz. Kanun onu da koymuş. Yeteri kadar e, sayıda oluşturulur diyor. Yani mesela diyelim ki işte her ülke için bir tane oluşturulabilir. Kalabalık ülkeler için iki tane, üç tane, beş tane oluşturulabilir. Adliyeler de buna müsaittir. Kanun da buna müsaittir.
Seçmen kütüğüyle alakalı bir de siz sormuştunuz. Şu andaki yurt dışı seçmen kütüğüne mesela iki buçuk milyon insan var ise e, bunun mesela Almanya'da e, hemen hemen bir milyon üzerinde olan e, bir sayı e, söz konusu. E, bunların şu ana kadar işte beş yüz, altı yüz, yedi yüz bini kayıt olmuş durumda. Yani adres beyanatında bulunmuş durumda. Ve bunlar e, Yüksek Seçim Kurulu'na gidip oradan e, internet ortamında e, soruşturulabiliyor Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfasından. Tabii bu konuda e, biliyorsunuz daha önce Yüksek Seçim Kurulu e, Ankara ilinde yurt dışı Türkler seçmen kütüğünü oluşturduğu zaman basında ve e, çeşitli televizyonlarda vatandaşlarımızın bu kütüklere kayıt olması, adres beyanatında bulunması için ilanlar verilmişti, çağrılar yapılmıştı. Fakat e, bu yeterli olmadı. Biz bununla ilgili olarak başka bir talepte bulunduk. Vatandaşlara konsolosluklar tarafından direkt kayıt yapmaları için mektup gönderilmesini talep ettik. Ve maalesef bu da gerçekleşmedi. Çünkü vatandaş televizyonda gördüğü şeyi direkt talep olarak görmüyor. Hani onu bir ilan olarak görüyor ve fazla da dinlemiyor. Dolayısıyla gerçekten bu işin ehemmiyetini vatandaşın anlayabilmesi için herkese konsoloslukların bir mektup gönderip kayıt yapmak üzere davet etmesi gerekir. Bunu da ısrarla istememize rağmen bugüne kadar yapmadılar.
E, yani şu anda bürokraside de e, bayağı eksikliklerimiz var. Bir de şu tenakuzu da ifade etmek zorundayım. E, buradaki konsolosluk yetkililerimiz, başkonsoloslarımız şu andaki şartların seçim için, sandık için müsait olmadığını açıkladılar. Ve sonra da biliyorsunuz e, Yüksek Seçim Kurulu kararından bir iki gün sonra e, Dışişleri Bakanlığımız şartlarının müsait olduğunu, bunu organize edebileceklerini açıkladılar. Yani bu da bizi e, tabii biraz hayrete düşüren bir ifade oldu. Maalesef yani sonuç şu çıkıyor, e, bizim e, olayın istediğimiz şekilde takip edilmediği kanısındayız. Bürokraside de hatalar var. E, bu işle uğraşan yetkili mercilerin gerçekten gayretle bu konu üzerinde çalışmadığını düşünüyoruz. Tabii yani bir de şu şuna bağlı. Eğer bizim mecliste vekillerimiz olsaydı bu vekillerimiz bu işi çok sıkı takip edecekti. Yani bu seçimin ne kadar önemli olduğunun bir şekilde bu şekilde de ortaya çıkıyor. Yani bunu da hakikaten e, görmemiz lazım ve e, işte hukuken sonuna kadar üzerine gitmeyi düşünüyoruz. Ayrıca biz ihtiyati tedbir karar çıkması söz konusu demiştiniz.
Tabii, evet, evet.
Evet.
Bir de tabii tedbir talepli olarak otuz yedinci maddesi var. otuz yedinci madde talebimiz var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihtiyati tedbir kararı da verebiliyor. Böyle bir tedbir kararı da talep ettik. Çok kısa bir süre kaldığı için seçimlere bu konuyla ilgili olarak öncelikli ve acil bir karar vermesini istedik ki bu şekilde e, şeye gidilirse, seçimlere gidilirse bu vatandaşlarımızın oy kullanmaları mümkün olmayacak. Bu talepte de bulunduk. E, bu talebimizle ilgili olarak da bir iki gün içerisinde herhalde Yüksek e, Mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar vermiş olacak e, diye düşünüyoruz. Prosedür gereği öyle olması gerekiyor. E, burada zaten şey yapmış, bir milyon dokuz yüz bin kişi Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı internet sitesinde de var. Almanya ile ilgili olarak tespit etmiş bir milyon dokuz yüz bin tane seçmen.
Hayır.
Aşağı yukarı.
O Almanya bir milyon dokuz yüz bin olamaz.
E,
O yanlış.
yani bu Yüksek Seçim Kurulu'nun kararında öyle yazıyor.
Avrupa mı Almanya mı?
Almanya diyor. Almanya'da yaklaşık bir milyon dokuz yüz bin Türk seçmeni.
Türkiye vatandaşları da var. Tabii bu seçmen
Evet.
Diyelim, diyelim ki mahkeme lehte karar verdi.
olması mümkün değil. Seçmen olması mümkün değil.
Bunun Yüksek Seçim Kurulu'na e, yaptırım gücü, e, gücü ne derece?
Bizim nüfusun yarısı, yaşı on sekizden küçük.
Yani Yüksek Seçim Kurulu o karara uymak mecburiyetinde mi, hemen uygulaya, uygulamaya geçmek mecburiyetinde mi? Yoksa gene bildiğini ok- okuyabilir mi?
Ya okuyabilir tabii, bildiğini okuyabilir yine tabii yani. Bunun bir şey, bir mani yok.
Benim orada birkaç tane sorum var.
Ama önemli olan tabii bu insanların Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi neyi tespit eder? Çok özür dilerim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi neyi tespit eder?
Önce, biz öncelikli olarak bu müracaat eden insanlar şunu belirtmekte fayda var. Dediğimiz gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir tazminat almak, Türkiye'yi mahkum ettirmek, kendi memleketlerini, devletlerini mahkum ettirmek için müracaat etmiş değiller. Sadece ve sadece haklarını alabilmek, temel insan haklarını kullanabilmek, kullanabilmek için müracaat etmiş durumdalar. Ee, bununla e, ilgili olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bir tazminat talepleri yok. Sadece haklarının ihlal edildiğinin tespitini istiyorlar. Temel insan hakkı olan oy verme ve seçme hakkının e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından e, verilmiş olan yüz yirmi sayılı kanun şeyle, karar ile, Yüksek Seçim Kurulu kararı ile ihlal edildiğinin tespitini ve bu ihlalin derhal ortadan kaldırılmasını istiyorlar. Talebimiz bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bir daha tekrar edeyim mi? Yani bu önemli.
Yo, anlaşıldı.
Tamam.
Hı.
Evet.
Başvuru sahiplerinin isimleri nelerdir? Hasan Bey dışında.
Kurum olarak başvuru yok değil mi? Kurum olarak olduğu için.
Mümkün değil.
Şahıs.
Bireysel başvuru.
Şahıs olarak.
Tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılıyor.
İşte ben varım, Salih kardeşimiz var, Ahmet Bey var, Bayram Keskin kardeşimiz var,
Vardır mutlaka
Evet.
Şenol Aslan hocamız var, ee, diğer arkadaş Derya Hanım var,
Derya Kara var.
Pardon, ö- ö- Sayın Başkan biraz yavaş söylerseniz yazma şansımız olur.
Derya Kara. Tamam. Evet, e, yani ben varım Hasan Özdoğan,
Tamam.
Secme.
Salih Altınışık, Ahmet Cemal Günaydın,
Bir saniye. Ahmet Cemal Günaydın.
Bay Bayram Keskin, var,
Dilekçenin bir örneğini alamayacak mıyız?
Bayram Keskin.
varsa siz de bilmiyorum. Bayram Keskin.
Her dilekçe farklı farklı olduğu için
Ee, bir de efendim? Ali Arslan, Ali Arslan, e, Şenol Arslan. Sizin adınız neydi?
Mahmut Bostan.
Ha, Mahmut Bostan ve Derya Kara değil mi? Tamam.
Mahmut.
Belçika'dan üç arkadaşımız da arkadakiler. Diğerleri Almanya'dan.
Evet.
Fransa'dan da esasında alacaktık. Onların e, vekaletleri geç geldiği için onları iletemedik zamanında. Hı.
Bir de buraya bakarsanız ben bir fotoğrafınızı alalım. Tamam.
şu şeyden de isterseniz kopya verebiliriz. Değil mi? Birer tane müracaat ettiğimize dair isterseniz.
Doğru.
Dilekçeden değil ama.
Hı.
Şurada.
Yakup bundan çekiver birkaç tane arkadaşlara. Dört beş tane çekin. Evet. Evet, başka soru yoksa teşekkür ederiz.
Hasan Bey, bu arada
Buyurun.
Buyurun.
sivil toplum örgütleriyle görüştünüz mü bu konuda? Köln'de faaliyet gösteren diğer e, sivil toplum örgütleriyle bu konuda?
Şimdi bunu e, biz devamlı görüşüyoruz bu konuyu sivil toplum örgütleriyle. Yalnız bu mahkeme işte buyurun beraberce verelim diye bir görüşme yapmadık.
Nedeni de şu, görüyorsunuz biz bu müracaatı şahsen yapmış olduk. Yani müracaat kurumsal olarak değil, şahsi olarak yapıldı. Yani biz U E T D olarak buna, bu vatandaşlarımıza destek vermiş olduk. Organizasyona katılmış olduk. Tabii e, diğer sivil toplum kuruluşlarında böyle bir şeyi desteklememesi söz konusu olamaz yani mümkün değil. Evet.
Benim işin hukuki boyutu ile ilgili bir sorum olacak. Birincisi, Anayasa Mahkemesi biliyorsunuz iki yıl önce yanılmıyorsam evet iptal etti.
Mektupla oy.
İptal gerekçesini siz de çok iyi bilirsiniz. Eşitlik ilkesine aykırı bulduğu için iptal etti. Şimdi siz az önceki açıklamalarınızda da özellikle bu eşitlik ilkesine vurgu yaptınız. Birincisi, Anayasa Yüksek Seçim Kurulu'nun ülkelere göre, ülkelere göre işte bir seçim e, belirlemesi, yani seçim ilkesi belirlemesini ifade ettiniz. Böyle bir şey mümkün mü? Şimdi ben e, yurt dışı e, Türkler Başkanlığı veya yurt dışı Dış Türkler e, Bakanlığı'nın internet sayfasına baktığınızda orada yanılmıyorsam kırk bir ülkeyle bizim iş gücü anlaşması çerçevesinde insanlarımızın yaşadığı ülke sayısı var. kırk birden fazla. Kaldı ki bugün dünyanın dört bir tarafında e, Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyan insanlar yaşıyor. Sorum şu: siz sadece Almanya'ya sandık koyduğunuzda eğer Libya'ya koyamazsanız, Rusya'ya koyamazsanız veya işte İsveç, İsviçre'ye koyamazsanız insanlarımızın yaşadığı, hatta ikili anlaşmalar çerçevesinde oraya gitmiş, bu ülkede yaşayan insanlarımızın bulunduğu ülkelerde sandık koyamazsanız, o zaman bu eşitlik ilkesine ters olmayacak mı? Birisi o zaman mahkemeye başvuramaz mı? Burada da eşitlik ilkesi zedeleniyor diye. İki, bu sandık koyacağınız bütün ülkelere sizin bir hakim göndermeniz gerekiyor.
Evet.
Az önceki ifade ettiğiniz gibi veya işte bir uzman heyet vesaire. Seçimle ilgili ne gerekiyorsa Türkiye'de ona göre bir takım hazırlık yapmanız gerekiyor. Üç, farz edelim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şu anda acil bir karar verdi. Dedi ki tamam siz haklısınız, Türkiye'de oy kullanmalısınız dediği andan itibaren Yüksek Seçim Kurulu seçime kadar böyle bir e, çalışmayı bitirebilir mi? Yoksa e, sadece çok hızlandırılmış bir işlem yapılsa bile yurt dışında yaşayanlar oy mu kullanabilecek? Seçilme hakkı hiç olmaz. Çünkü listeler on bir Nisan'da bitiyor. Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ediliyor.
Evet.
Böyle bir seçimi erteleme, iptal ettirme gibi şeyler de gündeme gelebilir mi, söz konusu mu?
Hayır, hayır. Söz konusu değil. Bir kere sonundan başlayalım. Seçimin iptal edilmesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Ee, bir de e, baştan itibaren ifade ettim. iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun e, doksan dördüncü maddesi e, bu hususu düzenlemek için getirilmiş. E, siz de ifade ettiniz. E, o kadar e, kolaylaştırılmış ki ya bu vatandaşların bir tanesinin bile iradesi sandığa yansısın, hiçbir kimse dışarıda kalmasın diye mektupla oy verme e, yöntemi bile benimsenmiş.
Bu mektupla oy verme, tamam mektupla oy verme yöntemi ama getirilmişti yani.
O iptal edildi.
iki bin sekiz yılındaki on üç üç iki bin sekizdeki değişiklikle mektupla oy verme e, ilkesi e, getirilmişti.
Evet.
Niye getirilmişti? E, şey genişlesin diye, e, temsil e, edilen kitle sayısı, katılım sayısı genişlesin diye, katılımcı demokrasi daha fazla olsun diye böyle yapılmıştı. E, tamam o iptal edildi. İşte iki karar birbiriyle çelişiyor. Bakın e, e, Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı birbiriyle çelişti. İşte iki tane yüksek e, yargı merci birbirine çelişkili karar verdi. O öbürlerinde eşitlik ilkesi bozulmaz. Neden eşitlik ilkesi bozulmaz? İşte çarpıcı olsun diye Libya'yı örnek verdik. Mesela Libya şartlarında bugün vatandaşlarımızın konsolosluklara, büyükelçiliklere fiilen gidip oy kullanabilmeleri mümkün mü? Çünkü o, o ülkede şu anda bir otorite yok. Öyle değil mi? Bir otorite yok o ülkede. Yani kim Libya'nın başında şu an? Kaddafi'ye mi gideceksiniz, muhaliflere mi gideceksiniz, koalisyon güçlerine mi gideceksiniz? Orayla ilgili işte mesela nedir? Tamam, buradaki vatandaşlarımız oy versinler. Oy verme hakları var ama burada yaşayan vatandaşlarımız gümrük kapılarında gelsin, oy versinler. Hani istisnadır. Gümrük kapılarında oy verilmesi istisnadır. Esas olan, kural olan sandıkta oy verilmesidir. Onun için yurt dışındaki vatandaşlarımıza da bu imkan getirilmiş.
Ya bütün ülkelerde sandık olması, Libya'yı geçelim, bu istisnai durum ama bütün ülkelerde nasıl mümkün?
Japonya'da da mesela bugün efendim, mümkün tabii ki.
kırk ülkede. Bu mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Neden mümkün olmasın? Yani e, sandık yapmak, oy sandığı yapmak, e, onu satın almak, ona göre Türkiye'nin bütçesi var.
Ha, Dışişleri açıkladı zaten mümkün diye.
Yani benim için e, burada var şeyin yazısında zaten, e, Yüksek Seçim Kurulu'nun yazısında da var. Oy pusulası bastırmak.
Evet.
Bunlar zor şeyler değil ki. Yani Türkiye'deki bir okul için, bir ilçe için yapmış olduğunuz şeyi Köln için yapmış olacaksınız veya Washington için yapmış olacaksınız. Veya işte e, Tokyo için yapmış olacaksınız veya e, e, Moskova için yapmış olacaksınız. Bu, bu, ne yapacaksınız? Onları koyacaksınız pakete, göndereceksiniz konsolosluğa.